Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da 19 yaşında. 18, 17, evet 15. Bu da 16. Aa, bu da 16. Bu da 20 yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Let's do this.
Dashingly handsome. Dash and destroy. Slice and dice. Ringer of bats.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Ben bu kızı nasıl etkileyeceğim ya?
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanırlar.
Merhaba, seni annen doğurmamış, sıçmış.
Yazık kafana.
Çok fazla da yok biliyorum. Ama netice itibariyle videolarım bundan sonra buradan çıkacak.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen burada? <laughs> Çok yüksek lan, sen korkarsın, hadi gel. Hadi. Çok canım yanıyor. O restoranda yemek yemek istedi. Ben ona köfte ekmek aldım.
Ne oluyor öyle?
Senin kafanı sikeyim.
Ananı sikeyim. Anayın amını gördüm ha?
Anana senin 30 metrede bir frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım.
Buradan eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı bir daha okumam. Dağıtırım başkaları okusun.
Geceler şahidim, sonu gelmez biliyorum.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Kim bu? Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak G, G, H.
Alfabe.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır varsın.
Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly. But at least I'm not fake.
I am the one, the way your son don't need a gun to
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Eskiden bizim durumumuz pek fazla yoktu. Babam arada bir böyle eve şey getirirdi, işte tatlı falan getirirdi. Bir gün yine baklava getirdi. Akşam oturduk yedik işte. Ondan sonraki gün yerli malı haftası vardı. Bilirsiniz yerli malı haftasını. İşte sabah annem bir kaba bir dilim baklava koymuştu. Biraz zeytin peynir falan. Daha sonra okula gittim. Herkes böyle börekler, çörekler falan getirmiş. Bir tane şişman çocuk vardı, hiç sevmezdim. Geldi üstümde durdu, benimle alay etmeye başladı. O kadar zoruma gitmişti ki. Çocuktum, yokluk nedir bilmiyordum. Daha sonra eve gittim, anneme böyle bir bağırmaya başladım dedim. Yani herkes o kadar şey getirmiş. Annem benim bir dilim baklava tek dedim. Oğlum dedi. Payıma düşen oydu. Başka olsaydı onu da koyardım. O kadar zoruma gitmişti ki.